Ünlü Amerikalı oyuncu şöyle diyor. Kendisi çok zengin bir insan zaten. Diyor ki ben arabamı alırken hiç kimseye söylemedim. Akrabalarıma söylemedim. Komşularıma söylemedim. Dostlarıma, arkadaşlarıma söylemedim. Evimi alırken de söylemedim. İş yerimi kurarken de söylemedim. Ne zaman söyledim? Hepsini yaptıktan sonra. Yani arabamı aldıktan sonra söyledim. Evimi satın aldıktan sonra söyledim. Ve iş yerimi açtıktan sonra onlara haber verdim. Neden mi? Şöyle devam ediyor. Diyor ki ben arabamı almadan onlara söyleseydim bazıları şöyle düşünecekti. Alma, ne yapacaksın? Ya da alamazsın. Sen bu arabayı alamazsın. Olumsuz düşünen birçok arkadaşlarım olabilirdi. Belki beni caydırabilirdi. Araba almaktan caydırabilirdi. Ev almaktan caydırabilirdi. İş yeri kurmaktan caydırabilirdi. İşte değerli arkadaşlar, hayatta içten içe sizi haset edenler var, kıskananlar var. Bunlara dikkat edin. Enerjinizi alırlar. Yapamazsın, başaramazsın, gülerler size. İşte böyle yaptıkları zaman da sizin azminiz kırılır. İşte ümidiniz kırılır. Onlar kalbinizdeki ümidi söndürürler. İşi yaptıktan sonra, bir şey alacaksanız onu aldıktan sonra herkesin haberi olsun, sıkıntı değil. Ama bunların en başında hiç kimseye söylemeyin. Amerikalı oyuncu böyle diyor arkadaşlar. Gerçekten çok haklı. Yani hani hatırlarsanız bir komedi dizisi var. Diyor ki işte tatile mi gideceksin? Ya bir sürü masraf yapacaksın, şöyle gideceksin, böyle gideceksin, kaza yaparsın, bilmem ne yaparsın falan. Adamı tatil yapmaktan caydırıyor arkadaşlar. Niye? Ben tatile gidiyorum dediği için. Halbuki gider en güzel yerde tatilini yapar sessizce. Gelir, ondan sonra herkesin haberi olsun. Bakın işte bu konuda bir kıssa var. Kısa bir hikaye var arkadaşlar. Kurbağalar arasında bir yarış olmuş. Bütün kurbağalar yarışacakmış. Ve yarışmanın hedefi ise yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Yüksek bir kulenin tepesine çıkan kurbağa yarışmayı kazanırmış. İşte belki 10 kurbağa yarışmaya girecek ve yarışmaya hazır bir şekilde duruyordu arkadaşlar. Tam o sırada da yarışmayı izleyici olarak katılan kurbağalar da var. İşte seyirci olarak katılan kurbağalar şöyle sesleniyormuş. Başaramayacaksınız, yapamayacaksınız, o yüksek kuleye hiçbiriniz çıkamayacak diye tezahüratta bulunmaya başladılar. Zavallılar, hiçbiriniz başaramayacaksınız diye büyük bir tezahüratta bulunuyorlardı. Bunu duyan bazı yarışmacı kurbağalar ümitsizliğe kapılmışlar ve yarışmayı bırakmışlar. O seyircileri dinlemişler. Seyirci onlara başaramayacaksınız, hiçbir zaman başaramazsınız dediklerinde seyircilere kulak asmışlar ve yarışmadan çekilmişler. Ama bir kurbağa büyük bir gayret ile mücadele etmeye devam etmiş. Yani 10 yarışmacı kurbağadan 9'u çekilmiş, bir tanesi yarışmaya devam etmiş. Ve bu yılmamış, çabalamış, uğraşmış ve nihayet kulenin tepesine çıkmayı başarmış arkadaşlar. Yarışmayı kazanmış. Diğer kurbağalar hayret içerisinde. Bunu nasıl yaptın? Nasıl başardın? Bize de öğretir misin diye kurbağaya sormuşlar. O kurbağa da şöyle cevap vermiş değerli arkadaşlar. Meğer o kurbağa sağırmış arkadaşlar. Kuleye çıkan ve yarışmayı kazanan kurbağa sağırmış. Seyircilerin o olumsuz bağırmalarına, tezahüratlarına kulak, yani duymuyormuş onları. İşte duymadığı için de bu yarışmayı kazanmış arkadaşlar. Halbuki o kurbağa, yarışmayı kazanan kurbağa sağır olmasaydı belki o seyircilerin sözlerinden etkilenerek o da diğer arkadaşları gibi yarışmadan çekilecekti. Yarışmadan pes edecekti, bırakacaktı. İşte burada anlamamız gereken konu şu arkadaşlar.
Bir şeyi yapacaksanız kimseye kulak asmayın. Hak bildiğiniz yolda yalnız yürüyeceksiniz. Bilemezsiniz. En yakınınız bile size olumsuz bir düşünce verebilir. Olumsuz bir düşünceyi empoze edebilir. Yapamazsın, başaramazsın. Sen kimsin ki bu arabayı alabilesin? Sen kimsin ki bu evi satın alabilesin? Yahu sen etin budun ne? Böyle bir iş yeri kurabilesin. Kurdurtmazlar. Ev satın aldırtmazlar. Arabanı satın aldırtmazlar. Yani size negatif enerji verirler. Haset ederler. Başaramazsın diye olumsuz düşünceyi kalbinize ekerler ve siz hayattan pes edersiniz. Tıpkı o pes eden kurbağalar gibi. Onlar kalbinizdeki ümitleri çıkarırlar. Değerli arkadaşlar, onun için bir şey yapacaksanız tek başınıza yapın. Gizlice yapın. Yürüyün, yılmayın, pes etmeyin. Çünkü başarıya gidenler, başarıyı elde edenler hiçbir zaman yılmayan insanlardır.